Bu oyun değil, bu benim meydanım. Metin ikide her satırda var adım. Yenyceri ruhum, zihinsel savaşım. Mavi bayrak sonsuz, ben burada kralım.
Herkese esenlikler. Asil Türk milletinin güzel insanları. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar kuşaklı birkaç video çekeyim dedim. Biraz kuşaklı bir hasarlara da bakalım dedim. Hem Nesne Market'e falan kaykay gelmiş. Bir kaykaya bindik şimdilik. Tabii ki görüntüyü bozuyor arkadaşlar. Ben de hoşlanmıyorum ama farklılık olsun dediğim gibi. Bakalım Yeniçerimiz bu sefer neler yapacak arkadaşlar. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, sürgünde bir kardeşimizin odasına çökmüşler. Yardıma gideceğiz. Buradan bir Seryong Vadisi'ne ışınlanalım sürgün girişine. Ekibin de hazır olmasını bekleyelim. Arkadaşlar dedim ki arada farklılık olsun. Kuşak da üstümüzde olsun. Sezer dışarıda kaldı. Kan taşı yokmuş. Arkadaşlar Nesne Market'e kaykay geldi. Biz de kaykaya da binelim. Bakalım bir farklılık olsun. Hasarda biraz fark yaratacak mı? Gerçi sabit bir kişi üstünde denememiz lazım. Direkt vurduğum hasarlardan anlamazsınız ama. Buradan hemen sürgün ikiye gidelim. Şimdi kardeşim bize tarif ediyor. Biz yolu bilmiyoruz. Ama bizi yanlış yere getirdi arkadaşlar. Bizi farklı bir yere getirdi. Burası değil bizim dediğimiz yer. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, sonunda geldik. Yalnız kardeşlerim çabuk pes etti. Abi adamlar kalkmıyor bile. Biz o kadar yol yaptık, savaşa geldik. Evet, birisi ayaklandı bak orada. Ninja kardeşimiz orada. Oh, bana kalmadan. Abi Karordu loncası harbi sıkıntı oldu. Dosta güven, düşmana korku.
Şaman kardeşimiz milletin odasına çökmeyi çok seviyormuş duyduğum kadarıyla arkadaşlar. Neden böyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Çünkü sürekli şikayet geliyor bu kardeşimizden. Hop yirmi beş K. yirmi bir K bir şiddette. Ninja'da beceri savunması var. Fazla yemiyor. Düz vursak abi. Düz on üç K yiyor. Şaka gibi ya. Evet, sanırım bu kadar yeter arkadaşlar. Yetmemiş. Bu kardeşlerimizden çok şikayet alıyoruz arkadaşlar, bu isimlerden. Yani yanlış bir şey. Evet arkadaşlar, Sezer kardeşimle bir delici kombini deneyeceğiz. Kardeşim bir hasar istedi. Sezer kardeşim hemen yapıştırdı. Kardeşim bizden hasar bekliyor. yüz kırk sekiz K. Kardeşimde sadece elmas var sanırım. Evet kardeşim, elmas direkt kuru kuruya bir işe yaramaz. Şimdi arkadaşlar yeni bir silahımız var. Delici kombini için. Bir onu deneyeceğiz. Şöyle size de göstereyim. Bakalım hasarımız ne kadar değişecek. Şu eksik bir şeyimiz kalmasın. Hepsini bastım. Şöyle göstereyim size de arkadaşlar. yüz yirmi bir delici.
dört dokuz yüz, dört sekiz yüz. Başka? Bu arada arkadaşlar şaka gibi hasarlar. Gerçekten şaka gibi hasarlar. O Sezer kardeşim de dört dokuz yüz vuruyor. O da boş değil bak. Evet arkadaşlar. Bu delici işi çok tuhaf ya gerçekten. Yani skill'le iki üç K attığın adama deliciyle beş altı K atabiliyorsun. Bence oyunun sıkıntısıdır arkadaşlar. Bu delici hasarın V S'de bu kadar abartılı bir şekilde olmaması lazım. Bence V S mantığına farklı. Şu kardeşimize de yarasın bir ruh vuruşu. <laughs> Şuna bak diyor kardeşim benim, selam olsun. Serbest vakası arkadaşlar. Sezer kardeşimize atakta bulundu. Oo, drop attı. Kardeşim hayda. Bizden hızlı çıktı. Arkadaşlar V S'miz bitsin. Ben bir karakter atacağım. Kuşak bazen yakışıyor gibi geliyor. Bazen yakışmıyor gibi geliyor. Bak bizim yokluğumuzu fırsat bilmiş hemen. Hop. otuz altı K ile selamun aleyküm. Evet kardeşim pes etti sanırım. Bir daha kalkmayacak gibi. Derken on beş K. Çok iyi vuruyor ya. Ama sıfır pençe savunmamız var. Arkadaşlar sarı bayrağı bir ziyarete geldik. Şöyle bir bakalım. Hareket var mı ilk önce? Şöyle bir tespit edelim. Karabüyü kardeşim geziyor. Az önce bir, hatta şurada bir ninja kardeşim var. Bizim elemana vuruyor. Çık dışarı diye herhalde. Bizden bir ninja kardeşimiz var. Güzel, biraz hareket var gibi. Ezo yazdı. Bak işte bunu yazmayacaktın kardeşim. Yeniçeriyi dışarı çıkarmayacaktın.
Evet, Karabüyü Reis atağa geçti. bir dört yüz, bir dokuz yüz. Reis biz de vuralım mı? Sabit durursan. Ne yapıyorsun? Geziyorsun. Salına salına. İyi gez. Şöyle bir on üç K. Olan Sura kardeşimiz oldu. Kardeşim bir sabit dursan. Biz de keyif alsak. Biz de kardeşim sen bir dur bir sana zahmet. Şu an Sura'ya odaklandım. Şöyle on dokuz K. Ah be, şiddetli gelmedi. Bir on sekiz K. Bak ya, hep şiddetli kaçıyor. Arkadaşlar ama bence kardeşimiz yaşam atıyor. Biz bunu keseriz kesmesine de yaşam atmaması lazım. Aha, sersem yedi. Sersem yedi. Hemen serisinden bir ruh. Serisinden bir ruh. Tamam. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeniçeri zihinsel videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Arada da şaman, karabüyü, belki bedensel, belki ninja, her şey gelebilir. Tamamen farklılık olsun diye diğer karakterlerden de mat setli bir şekilde çıtırdan V S videoları çekiyorum arkadaşlar. Maksat farklılık olsun, eğlence olsun. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz.